Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size iki adet deneme hazırladım. Birazdan çözümüne geçeceğiz ama onun öncesinde şunu hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar, abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayın lütfen ve bildirimlerinizi açın artık çünkü zamanımız çok değerli. Video yüklendiği an hemen haberiniz olsun ve hemen soruları çözün istiyorum. Arkadaşlar hepiniz hazırsanız soru çözümümüze başlıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü 2020 yılını ne yılı ilan etmiştir? Arkadaşlar, Dünya Sağlık Örgütü 2020 yılını hemşire ve ebe yılı ilan etmiştir. 2019 yılında ilk defa uluslararası bir offroad etkinliğine ev sahipliği yapan şehrimiz aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı ise Erzurum olacak. Türkiye'nin ilk yerli savaş helikopterinin ismi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı T-129 Atak olacak. Altay ilk yerli ana muharebe tankımızdı. Songar ilk milli silahlı drone sistemimiz. Umtaş ilk yerli uzun menzilli tank savarımız. Tulpar ise hafif ve yüksek güvenlikli tankımızdı diye kısaca bir hatırlatıp C şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Ve geliyoruz dördüncü sorumuza. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca kesin korunacak hassas alan ilan edilen 9 bölge arasında yer alan Ayder Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi Doğal Sit Alanı nerededir? Arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı ise Rize olacak. Diğer şıklarda yer alan illerimizde de yine kesin korunacak hassas alan ilan edilen bölgeler bulunmaktadır diyor ve D şıkkını işaretliyoruz. Türkiye'nin ilk tropikal meyvesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı ejder meyvesi olacak. Karacaoğlan çiğdemi Osmaniye'de keşfedilen endemik bir bitki türüydü. Yünlü gelin 2020 yılında Denizli'de keşfedilen endemik bir bitkiydi. Zinya çiçeği NASA tarafından uzayda yetiştirilen ilk çiçeğin ismiydi. Keltepe çiğdemi ise 2020'de Kocaeli ilimizde keşfedilen bir endemik bitkiydi arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı ejder meyvesi olacak diyor ve bir sonraki soru olan son sorumuza geçiyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Covid-19 hastalığı için başlattığı yardım kampanyasının adı nedir? Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı yardım kampanyasının adı Milli Dayanışma Kampanyası'ydı. Hatta sloganı da "Biz bize yeteriz Türkiye'mdi" diye onu da bir hatırlıyor ve A şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, 21. denememizi çözdük ve şimdi 22. denememize geçiyoruz. 2019 Dünya Rafting Şampiyonası aşağıdaki illerden hangisinde yapılmıştır? Arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı E şıkkı yani Tunceli olacak.
2020 yılı Avrupa Kültür Başkentleri nerelerdir? Arkadaşlar 2020 yılı Avrupa Kültür Başkentleri Galway, İrlanda ve Rijeka, Hırvatistan diyoruz. Türkiye'nin ilk savunma füzesinin adı nedir? Arkadaşlar Türkiye'nin ilk savunma füzesinin adı Hisar olacak. Cirit sınıfının en uzun menzilli füzesi olan lazer güdümlü füze sistemiydi. Sungur ilk yerli hava savunma sistemimiz. Milgem denizaltı savunma harbi ve keşif karakol gemisinin adıydı. Armol ise milli lazer silahımızdı. Yani ne diyoruz? D şıkkı Hisar diyoruz bu sorunun cevabı için ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. 200 TL'lik banknotun arka yüzünde kimin resmi yer almaktadır? Arkadaşlar 200 TL'lik banknotun arka yüzünde Yunus Emre'nin resmi yer almaktadır. Aydın Sayılı'nın resmi 5 TL'nin arka yüzünde, Fatma Aliye Hanım'ın resmi 50 TL'nin arka yüzünde, Buhurizade Mustafa Itre'ninki 100 TL'nin arka yüzünde, Cahit Arf'ın resmi ise 10 TL'nin arka yüzünde yer almaktadır. Yani dördüncü sorumuzun cevabı A şıkkı Yunus Emre'dir diyoruz. Koronavirüsü ilk olarak fark eden ve virüs bulaşması sonucunda ölen Çinli doktorun adı nedir? Arkadaşlar koronavirüsü ilk olarak fark eden ve koronavirüsün bir salgın olduğunu dünyaya duyuran fakat daha sonra bunun neticesinde ölen doktorun ismi Li Wenliang olacak. 2019'da Oxford Sözlüğü'ne giren Türkçe kelime aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 2019'da Oxford Sözlüğü'ne giren Türkçe kelime simittir diyoruz. Yiyecek ve içecek kategorisinde yerini almıştır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. 21. ve 22. denememizi çözdük. Denemelerimizin ve diğer videolarımızın devamı gelecek. Videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız ve kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın ki video yüklendiği an hemen haberiniz olsun. Zamanımız artık çok kıymetli arkadaşlar diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.